Bakma şu bilgisayara, bana bak, odağın ben olayım.
Bak yine error verdi ya.
Error verir.
Arkadaşlar niye öyle şeyler yazıyorsunuz?
Dam
Chatime.
Damla. E, senin cezanı seçeceğim dur şimdi.
Efendim.
Arkadaşlar ee, onun dışında bir şey verin ya. O saçma olur şimdi. Daha zor bir şey söyleyin. Daha zor bir şey söyleyin. Daha zor. Daha zor bir şey söyleyin. Onu yapsın. Daha zor ya. Zor bir şey söyleyin böyle. Ne oldu orada motorcu ne yapıyor? Yanlıyor mu? <laughs> Ee, Damla
Efendim.
sana ceza belirliyoruz şimdi.
Bekle be. Bekle.
Nereye gitti ya? Böyle bekle bir dedi ve gitti. Arkadaşlar benim chatime gelin ondakiler şimdi bana yazın. Ne yapalım ceza? Cezayı söyleyin. Ceza zor bir ceza. Çok zor bir ceza söyleyin. Ee, Damla Hanım burada mısınız? Ee, acaba...
Geldim.
Heh. Şimdi senin cezanı belirliyoruz chatimle. Ne versek sana ceza şu an?
Ne cezası?
Onu düşünüyorum bu arada şu an biliyor musun? Allah Allah.
Kafasında yumurta kırma arkadaşlar.
Bence şey e, ceza olarak ne yap biliyor musun? Sana çok güzel bir ceza vereyim mi?
Ver.
Aa dur, seninle oyun oynayacağız. Benim aklıma bir oyun geldi. Çok güzel. Onda on ama onda on.
Ne oyunu? Ne oyunu?
Onda on ama oyunu. Var ya. Onda yedi ama şöyle şöyle. Var ya.
Tamam hadi sen başla.
Dur bir ilk cezanı vereyim senin. <laughs> Dur o sıra P K atalım dur.
Cezayı bence sen düşün. Chat'e sormam.
Yok chat'e soruyorum.
Chat ceza vermiyor bence.
Chat'e, chat'e kalırsa sen chat'e kalırsa sen alnına F yaz, profiline F yaz.
Şu an başka bir şey yazıyor.
Chat'e kalırsa.
O yüzden dedim bir de.
O zaman chat'e kalsın. Ç- chat siz ceza verin o zaman.
Yumurta mı? Neden acımasızsınız bu kadar?
Hayır, bana da yumurta yazıyorlar.
Faydalı bir şey bu arada, biliyorsun değil mi?
Faydalı bir şey ama yani kafada kırmak daha faydalı.
Ee, Damla o zaman sen <clears throat> ama yapacaksın, tamam mı?
Tam cezaya bağlı.
Ee, ben tamam. Cuma günü buluşmamızla ilgili bir şey olsun mu bu?
Nasıl bir şey?
Biz şimdi arkadaşız yani.
Hı hı.
Ee, ben sana şey alayım. Öm- ömürlük bir ceza.
Anlamadım. Bir daha anlat.
<laughs> Hazır mısın? Sana öm- e, uzun bir sürelik bir ceza vereyim mi? Ben sana bir tane arkadaşız yani bir tane bileklik alayım, onu tak.
Bak yine kapandı. Tamam.
Ama hiç çıkarmayacaksın.
Tamam.
Okey mi?
Okey, bu ceza mıydı <laughs> şimdi?
Neden?
Çok zor bir ceza. <laughs> Şaka yaptım. Dedi ya çok zor bir ceza vereceğim diye.
Ömür boyu ça- hiç çıkarmayacaksın bu arada.
Tamam, anlaştık.
Tamam, anlaştık. Gel el sıkışalım.
Anlaştık.
Tamam, anlaştık. Anlaştık arkadaşlar.
Anlaştık. Hadi onda onun oyununu oynayalım.
Tamam, ilk ben mi sorayım?
Hı hı.
Tamam, ilk sorayım hadi. Ee, çocuk tamam mı?
Evet.
Onda, onda on ama Fenerbahçeli.
<laughs> Onda on ama Fenerbahçe.
Çocuk mükemmel bir şey, tamam mı? Kumral saçlı falan böyle ama şey yani Fenerbahçeli çocuk mesela.
Hmm, şimdi takım aslında benim için o kadar önemli değil yani.
Ama önemli sonuçta, sen takımı takıyorsun mesela. At, ya Fenerli falan.
Evet, takımımı tutuyorum ama
Fener'i sevmiyorsun ya, o yüzden dedim. Örnek olarak o yüzden Fener'i gösterdim.
onda yedi ya. Onda yedi.
Yedi mi?
Yedi.
Emin misin?
Ben soruyorum şimdi. Ee, arkadaşlar siz de chat'e yazabilirsiniz bu arada onda on sorularını.
Furkan şimdi.
Hı.
Onda on.
Çok iyi. <laughs> Ondan ne?
Bekle, kapı çalıyor. Bekle, geliyorum hemen.
Abdullah bu ne kardeşim ya? Buraya insan bir para yağmur falan atar, sen bize şey atıyorsun. Benim niye izim? Abdullah'tan bir tren. Abdullah. Abdullah bence sen buraya ne atarsın biliyor musun?
Tamam. Şimdi chat'e göre hareket edeceğim. Onda on ama çok trip atıyor.
Ki çok trip atıyor. Ha, her şey trip mi atıyor?
Yani evet.
Bence bir eee, spor araba. Şimdi çok trip atıyor dedin değil mi?
Aha.
Onda kaçtı? Onda on mu? Mükemmel ama trip atıyor. Her şeye. Sen bunu mu yaptın, bunu mu ettin?
Hı hı.
Sağ ol Abdullah. Ee, şey, onda beş.
Her şeyde trip atılmaz arkadaşlar.
Yani atılmaz her şeyde trip.
Sen de.
Bende mi?
Hı hı.
Bak çocuk onda on tamam mı yine? Ama çocuğun şöyle bir sorunu var.
Hı hı.
Çok iyi, çok sadık bir çocuk ama kıskanç. Çok kıskanıyor seni. Bayağı kıskanç yani. Çok kısıtlıyor. Çok kıskanç. Ama onda on. Sadık, iyi.
Kıskanç tamam da yani kısıtla yani kısıtlama yani çok aşırı mı kısıtlıyor?
Ya kıskanç yani anladın mı? Hani belli ediyor kıskanç olduğunu.
Onda yine yedi, sekiz fark sekiz
Yedi mi? Sekiz. Ha.
bir şey değişmiyor.
<laughs> Hadi sen sor.
Ee, Furkan şimdi
Heh, sor hadi.
<laughs> chat de yazmıyor arkadaşlar. Ondan soruları yazsanız aklıma bir şey gelmiyor.
Seni şimdi yeneyim de bir tane daha. Beş binim olsun.
Ondan ama çok erkek ortamı var.
He. Abdullah. Spor araba. Ha, ne?
Ondan ama erkek ortamı çok.
Onda on ama erkek ortamı çok. <laughs> Sıfır.
<laughs>
Benim tuttuğum eli bir başkası tutamaz. Zartı züğürt anlam. O, o- yani olamaz.
Bence de.
Olamaz yani anladın mı? Bitti nokta.
Evet. Sen de sor.
Ee, onda yedi. Ya da onda on olsun ya, onda on olsun.
Hı hı.
Full hepsi onda ondan gidelim tamam hadi. Onda on tamam mı? Çok iyi.
Evet.
Ama ve lakin ee, şöyle şöyle bir sorunu var beyefendinin. Nasıl bir sorunu olsun arkadaşlar?
Hı hı.
<laughs> Dur. Düşünüyorum.
Onda on ama
Şey, onda on ama so- arkadaşlar biraz da siz taktik verin de hani sorunu yazın da hani.
<laughs> aklıma bir şey gelmiyordu.
Evet, şu an aklıma. Onda on ama siyah saçlı. Esmer.
Yok ya. Onda beş ya da altı. Yani
Hmm. Altı veriliyor mu?
onda altı. Tamam, sıra bende. Ee, onda on
Evet.
ama çok ilgisiz.
Onda on çok iyi ama çok ilgisiz.
Evet.
Hmm. Direkt e, üç ya, onda üç. Öyle ilişki mi olur? Yani ben de.
Sen de.
E, onda onda yedi tamam mı? Onda yedi ama onda yedi normal klasik ama öyle bir ilgili ki çok iyi. Yani hani bir yerden alınmış bir yerden verilmiş tarzı düşün.
Onda onda yedi, sekiz.
sekiz.
Sekiz. Ben de.
Ne yazıyorsunuz ya?
Ben de.
Hadi son soruyu sor.
Şimdi Furkan bak.
Tamam.
Onda üç <laughs> ama çok zeki.
Tamam. Abdullah. Onda üç ama çok zeki.
Evet.
<laughs> On, on, o- onda üç.
Aklıma başka soru gelmedi. Ama çok zeki.
Tamam, ben diyorum onda üç. O
Yok ya, onda altı ama çok zeki.
onda altı ama çok zeki. O zaman onda yedi. Aa tamam. Bak çocuk tamam mı? Onda on. Bak o kadar mükemmel bir çocuk ki. Ama mesela çocuk çekingen mesela. Atıyorum bir şey alıyor. Duygularını belli edemiyor. Şey yapamıyor, yansıtamıyor duygularını falan.
Nasıl yani?
Bak çocuk onda on çok iyi. Her şeyi mükemmel, kusursuz. Ama çocuk e, sana karşı ha, utangaç mesela, duygularını belli edemiyor sana.
Utangaç mı?
Tam netleştiremiyor yani.
Efe teşekkür ederim.
Efe yazıyor mu bunu buraya?
<laughs> Ee, utangaç on ya. On bir şey değişmiyor. Utangaç olması.
Çok iyi. Güzel. <laughs> İyi. Daha iyi bir şey bence bu arada utangaç olması.
Evet.
Değil mi? Bence de. Sen sor hadi.
Ee, şimdi onda on
<laughs> He.
ama e, en yakın arkadaşı karşı cins.
Onda kaç dedin?
On.
Onda on ama en yak Aa,
Yakın arkadaşı karşı cins.
erkek arkadaşı var yani.
Hı hı.
O zaman onda altı.
Sen de.
Ee, on a şey Çetin yazdığını soruyorum bu arada şu an.
Tamam.
Onda on ama abinle arkadaş.
Onda. <laughs> Hmm, abimin arkadaşı.
Ya arkadaş ama tanışıyorlar yani, öyle çok da görüşmüyorlar yani mesela. Ya chat soruyor diye sordum bu arada öyle gel.
Chat bana da öyle sorular soruyor şu anda.
Mesela.
Onda
Bence on bu arada çok çok da bir şey değil yani, normal bir şey bence. Sen biliyorsun da tabii.
em, bilemiyorum. <laughs> Çok zor bir soru ama.
Ee, <laughs> hani ee.
Bir şey değişmiyor ya yine. Arkadaş olma.
Bir şey değişmiyordu, tamam, onda kaç o zaman, hani çocuk onda on zaten hani.
Onda onsa on olmaz. On o zaman yine.
On mu? Ha, iyiymiş. Güzel. Tamam hadi son soruyu da sen sor.
Son sorumu ben sorayım şimdi. Ne sorabilirim chat?
Chat ne diyorsunuz ya?
Ne sorabilirim?
Sor hadi.
<laughs> Bak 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 sorulara bak.
Tamam, sana ne yazıyorlarsa onu sor işte ya. Biraz chatten de destek al. Ben chatten destek aldım.
Soruyorum.
Sor.
Ama yani
<laughs> Hadi sor sor.
onda yedi ama sarışın.
Yani e, sarışınla kumral aynı bence.
Açık kumral biraz sarışına kaçıyor, evet.
Nasıl yani?
Ya açık kumral var bir de bir de koyu.
Ben o yüzden ben sana aynı soruyu bak. Onda yedi ama siyah saçlı esmer falan dedim ya. O yüzden ayrı bir şeyde olması için öyle dedim. Hani şimdi sarışın aynı şeye giriyor kumralla. Neyse sarışın mı diyorsun?
Aynen öyle yazıyorlar.
Onda yedi ama sarışın.
Chat, chat'e göre hareket ediyorum.
yedi.
Şimdi başka bir şey oynayalım ya da artık oynamayalım.
D C oynayalım. D C aktivitesi yapabiliriz.
Tamam. <laughs> Tamam. D C oynayalım.
Hadi oynayalım.
Başla.
Başla.
Arkadaşlar herkes çift tıklayabilir mi?
Şimdi yayını kapatıp senin yayınına gelip çift tıklayacağım.
Hadi sor sen başla bu sefer.
Ben mi sorayım?
Evet.
Soru soralım sana hadi. Chat ne oldu ya bir anda? Ya tamam Kadir'e o videoyu attıracağım attıracağım.
Ne videosu? Bana da video, Kadir video atmadı falan yazıyorlar.
Boş ver ya anlatırım sonra. Özel.
Hı.
Arkadaşlar niye Damla yazıyorsunuz ya? Damla yazmayın. Onları.
Ya ne videosu? Ne sözü?
Boş. Boş ver boş ver.
Tamam hadi soru sor.
Eldiven geldi. Arkadaşlar ne atarsınız iki kat. Damla'yı bir fark açalım.
Şimdi chat'e de sorabilirim ki. Arkadaşlar Kadir ne videosu atacak?
Ee, ya boş ver. Söylemezler bu arada. Söylemiyorum lan.
Anladım tamam yani. Bunu mu söylemiyorsun?
<laughs>
Tamam sen de.
Damla ne yapalım ne oynayalım?
D C dedin ya az önce.
Ya bak yeter yeter be kardeşim yeter durun be.
Çok sıcak.
Bana da sıcak bastı şimdi biliyor musun? Geldiler bana da.
Ama cidden bizim ev çok sıcak bu arada.
Çok ekstrem mi sıcak? Ben benim chat daha sıcak.
Şey vantilatörü de açamıyorum saçım bozulur diye.
Benim benim chatim daha sıcak. Arkadaşlar on kişiden gül alabilir miyim? on farklı kişiden gül. Ben şu an win kasıyorum Damla'da.
<laughs> Arkadaşlar benim winim yok bu arada.
<laughs> Damla,
Ha.
ben de yayın yaparken senin bak böyle başın dönmeye başladı.
Ay, çok sıcak.
Şu an e, benim chatim basıldı Damla. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun chat.
Arkadaşlar bir milyon beğeni olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Benim taklidimi mi yapıyorsun sen?
<laughs> Hayır. Teşekkür ederim.
Ö- Övgülere boğmaktan ne yapacağımı bilemiyorum.
Bir milyon beğeni olmuş.
Övgülere <laughs> boğmaktan.
Şarjım iki bu arada, kapanacak şimdi.
Senin şarjı niye öyle hemen az azalıyor?
Bilmiyorum.
Yok hadi şarja tak. Oha biz elli bir dakika yayın yapmışız. Seninle konuşurken zaman nasıl geçtiğini bilmiyorum bu arada. Sende de aynısı oluyor mu?
Oluyor. Evet bu arada da. Oha.
Ne oldu? Ya niye her şeye oha diyorsunuz ya Allah Allah.
Kaç şeydir yayın yapıyoruz biz şu anda? <laughs>
Ya bir şey diyorum her şeye oha diyorlar.
Kaç şeydir yayın yapıyoruz? Kaç dakikadır?
Ee, biz seninle tam tamına kırk dakikadır yapıyormuşuz seninle. Ben elli bir dakika olmuş açalı.
kırk dakika.
Biz niye erken canlı yayın yapamıyoruz erken saatte? Yarın bence artık erken açalım.
Bence de. Ama ben havuza falan giriyorum ya, havuz da yedide kapanıyor. Anca
Şimdi sen bana şunu söyle. Cuma yemeğe çıkıyoruz değil mi? Kesin.
evet.
Tamam. Ne oldu?
Sadece chat'i okuyorum şu anda.
B mi C mi?
Doğruluk.
Doğruluk mu? Arkadaşlar doğruluk dedi. Ee, doğruluk sorusu yazın bana. B'lik soru yazın bana.
Bana diyorlar ki haktan istiyoruz.
Bana da diyorlar. Ben yayını paylaştım arkadaşlar. Gelmek isterse gelir yani haktan ne diyeyim.
Arkadaşlar açarsa zaten alırız. Açmıyorlarsa da işleri vardır.
Taraftar çıldırdı. Ee,
Hadi.
bize şey açıklayabilir misin? Ee,
Çok zor bir soru soracaksın kesin.
baksana burada Damla'nın D'si var. Bu tişörtte de. Ne, ne alsam Damla.
<laughs> Evet. Güzel de yemiş. Neyi açıklayacağım?
Damla sen neyi açıkla bize biliyor musun? Arkadaşlar onu cevaplamayacağını ben adım gibi eminim yani. Kendi adımdan nasıl eminsem yani.
Neyi cevaplamayacağım?
Bu demiştin ya geçen beğendiğim kişi falan var. Bunu söylemeyeceğini yani eminiz ikimiz de.
Söyleyemem tabii ki de.
<laughs> Yani söylemez. <laughs>
Arkadaşlar tabii ki de söyleyemem. Saçmalamayın. Bak bak chat.
Takip etmeyenler bu arada şöyle artı butonundan eklesin arkadaşlar.
Chat.
Yayınları kaçırmamak için. Ne oldu? Sinek mi ısırdı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok kaşınıyor ya.
Hmm. Arkadaşlar söylemiyor söylemiyor.
Sen, chat saçmalamayın. Niye söyleyeyim?
Küsmüşler sana <laughs> şimdi de.
<laughs> Yok, söyleyemem arkadaşlar yani.
Söylemiyor.
Çok abartı yani.
<laughs> Şimdi diyorlar kaç adı var falan.
Hayır bu arada. Ee, doğruluk sorusunda zaten bu cesaretlilik cesaretliliğe giriyor.
Ha, cesaretlik olsa bunu cevaplayacağım mı ya cesaret?
Doğruluk sorusuyla ilgisi yok yani. Sen bana bir soru soruyorsun, ben onu cevaplıyorum. Yani direkt şunu şunu söyle cesaretliliğe giriyor.
Hmm, öyle.
Yani ben yine söyleyemem. Yani cesaret demem gerekiyordu arkadaşlar. Ben doğruluk dedim yani. Bana şu anda bir şey gerekiyor.
Yani yine başım dönmeye başladı.
Öldü. <laughs> Kafamı vurdular, bayıldım az önce.
Niye bayıldın acaba?
Hadi sen sor artık.
Ee,
Hmm, ChatGPT.
ya ben ne diyeyim şimdi, sor diyorsun. Chatim şu an farklı bir dünya. Herkes şu an spamlıyor mor bir şekilde yani.
Neyi?
Ee, hoşlandığı kişinin kaç adı var?
Kaç odu var arkadaşlar? Cesaretliliğe giriyor bu, bak bak bak. Hmm.
Gel P K atalım.
Şarjım bir. Bekle, şarjımı alıp geliyorum.
Sen niye şarjın birken almaya gidiyorsun?
Çok üşendim. Şimdi kalkıyorum.
Ha. Ne okuyorum hadi. Yaz. Abdullah. Abdullah.